واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وما علينا اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Sezonun geçmesini temenni ediyorum. Malumunuz resmi anlamda 5 Ağustos 0250 rakımdaki sahil kuşaktaki fındık hasat tarihi 5 Ağustos olarak belirlendi. Yani zaten kendini bilen, bu işte deneyimli üreticilerimiz buna tenezzül etmez ama fındıkta erken hasattan lütfen kaçınalım. Malum biliyorsunuz bu kalite eksikliklerine sebep oluyor, kalite kayıplarına sebep oluyor. Bu doğrultuda bu hassasiyeti göstermenizi özellikle sizlerden istirham ediyorum. Malumunuz zaten işçi maliyetleri de yükseliyor erken hasat durumunda. Bu doğrultuda gerekli hassasiyeti göstereceğinizden eminim. Malumunuz yine fındıkla alakalı bir zararlı başımızda sıkıntılı kahverengi kokarca olarak bahsedilen, geçen sene Fatsa ilçemizde büyük sıkıntılara sebep olan bir zararlıyla karşı karşıyayız. Kışın yapmış olduğumuz kışlak mücadeleleri, her mahallemizde, bütün 85 mahallemizde yapmış olduğumuz bilgilendirme toplantıları doğrultusunda bununla alakalı bir kamuoyu oluştu, bir farkındalık oluştu. Üreticilerimiz bu noktada gerekli mücadelelerini yaptılar. Şu saatte, bu zamandan sonra da yine yumurtalarından yeni çıkmış kahverengi kokarcalar mevcut. Fındık ürününe kabuğu sertleşmesi sebebiyle zarar veremese de diğer sebzelere, özellikle fasulye, domates, mısır gibi ürünlerde de zararlar veriyor. Buna lütfen dikkat edelim. Bu noktada ilaçlamalarımızı gerçekleştirelim. Evet, mevlidimizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن.